Bir gün, olsa olsa bir gün yaşadık diyecek, içinde bereket olmayan ömür yaşayan adamlar. Bir gün ya da bir günün yarısı, bir kısmı. Ev ba'da yevm. Şuna bakın. Karşılaştırdık mı şimdi? Bir yerde bir gece bir ömre bedel, öbür yerde bir ömür bir gece kadar bereketsiz. Fark ne? Birinin içinde vahiy var, öbürünün içinde vahiy yok. Dostlar, Kadir geceniz ne zaman biliyor musunuz? Bu ayetler bana şimdi nazil oldu dediğiniz gece sizin Kadir gecenizdir. Sahih. Allah'ın nazil olan Kur'an'ından ayetler size kaç tanesi nazil oldu? Kadir geceleri aslında Kur'an ile ilişkimizi sorgulamamız gereken geceler. Bu geceyi tes'id ediyoruz, kutluyoruz, ihya etmek istiyoruz. Kur'an'ın hürmetine, Kur'an'ın inişi hürmetine bu geceyi ihya edeceğiz. Yapmamız gereken bir numaralı iş, hepsinden önce Kur'an'a karşı dürüstçe bir hesap vermek. Paris'i bilmemeniz, Londra'yı gezmemeniz, Çin Seddi'ni görmemeniz, Washington'a gitmemeniz, Moskova'yı görmemiş olmanız hiçbir şey kayıp değil. Hiçbir kayıp değil. Ama Kur'an'dan bir ayeti görmeden ölürseniz bundan büyük kayıp yok. Şimdi şöyle düşünün. Ayetler muhasibiniz olsun. Hesap verin. Her gün Fatiha'yı okuyorsunuz. Fatiha'ya hesap verin. Bir hesap verin. Fatiha önünüzde muhasip, siz de hesap vereceksiniz. Çünkü Fatiha şahidiniz. Her gün kırk kez şahit tutuyorsunuz her rekat namazda. Elhamdülillahi Rabbil alemin dediniz mi? Bugün yine dedik kaç kez? Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Bir başka çevirisiyle tüm övgüler Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur tüm övgüler. Allah'ı övmek ne demek? Allah'ın övdüğünü övmek demek. Allah'ı övmek demek. Allah'ı ne öveceğiz biz ki? Biz kimiz ki Allah'ı övmek? Allah'ı övmek için Allah'ı layıkıyla bilmek lazım.
Peki Allah'ı övmek ne demek? Allah'ı biz övmesek varlık övüyor zaten. Hücremiz övüyor zaten. Her bir nefesimiz övüyor zaten. Biz inkar etsek bile bakınız nefes o diyor. O, o, o. Dolayısıyla Allah'ı övmek, Allah'ın övdüğünü övmek demek. Hadi bir muhasebe yapalım. Akşama kadar Allah'ın övdüğünü övüyor muyuz? Yoksa övmediğini mi övüyoruz? Allah'ın övmediği neleri övdük? Kimleri övdük? Allah'ın yerdiği kimleri övdük? Allah'ın övdüğü kimleri yerdik? Hadi bir muhasebe yapalım. Hadi. Sadece bir ayetin muhasebesi bakın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bir çetele tutalım. Falanı Allah över mi? Övmez. Ama biz övdük. Feşmekanı Allah över mi? Zannediyorum ki över. Ama biz yerdik. Allah'ın övdüğünü yerdik, yerdiğini övdük. Bu ayetten sınıfta kaldık. Bu ayet aleyhte şahit. İkinci ayete geçelim. Er-Rahmanir-Rahim. Rahman, Rahim olan Allah. Rahmeti sonsuz, mağfireti sonsuz, bereketi sonsuz olan Allah. Şimdi bu ayetten imtihana tutulalım. Allah'ın sonsuz rahmeti vardı, mağfireti vardı. Allah'ın sonsuz rahmetini sen kıskandın. Falan bizden değildir dedin, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Feşmekan bizim mezhep meşrepten değil dedin, onun Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falan bizim mezhepten değil dedin, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falan bizim partiden değildir dedin, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falan bizim tarikattan değil dedin, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falan bizim cemaatten değil dedin, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falanı günah işlerken gördün, Allah'ın rahmetini ondan kıskandın. Falanın kusuru dedin, falanın çöpü dedin, falanın sapı dedin, Allah'ın rahmetini ondan. Bu ayetten sınıfta kaldın. Sonsuz merhametinden Allah'ın onlara da rahmet dilenmedin. Ya Rabbi affet demedin. Ya Rabbi onu da bağışla demedin. Ya Rabbi onu da cennetine koy demedin. Ya Rabbi senin sınırsız rahmet denizinden ona da içirsen ne olur ki demedin. Hatta kafire hidayet duası etmedin. Kafirin küfrünü gördün, küfrüne düşman olacağın yerde kendine düşman oldun. Günahkarı gördün, günahına düşman olacağın yerde günahkara düşman oldun. Asiyi gördün, isyanına düşman olacağın yerde asinin kendisine düşman oldun.
Yani yanlış yaptın. Yanlış yaptın. Allah'ın rahmet denizini hep içmeye kalktın. Sen nerede içeceksin be kul? Tümünü bu denizin sen nerede içeceksin? Ne olurdu peygamberin gibi davransan? Dişini kırmışlar. Vatanından kovmuşlar. Yeryüzünü dar etmişler. Başına ödül koymuşlar. Ne demiş? Allahümme gfirhum vehdihim innehum la ya'rifun. Allah'ım onları affet. Allah'ım onlara hidayet et. Zira onlar bilmiyor. Nerede o peygamber? Nerede siz? Er-Rahman, Er-Rahim diyorsunuz öyle mi? Sonsuz rahmeti olan bir Allah'ı anıyorsunuz ama onun sonsuz rahmetinden insanlara vermiyorsunuz. Kıskanıyorsunuz. Rabbinize insanlara rahmetini dağıtması için dua etmiyorsunuz. Allah'ın emeği var demediniz. Kusurunu gördünüz, sildiniz üstünü. Hatasını gördünüz, çizdiniz üstünü. Günahını gördünüz, çizdiniz üstünü. Beni İsrail'den nakledilir. Pek nakletmem onlardan gelen rivayetleri ama bu rivayeti içinde taşıdığı o büyük öğütten dolayı nakledeyim. Hazreti İbrahim meraklı bir peygamber. Sormuş, Ya Rabbi, her peygamberi farklı farklı imtihana tabi tuttun. Fakat beni hiçbirini tabi tutmadığın bir imtihana tabi tuttun. Ömrümün sonunda kavuştuğum evladımın boynuna bıçak çekmekle imtihan ettin ben. Ya Rabbi, meraklı peygamber değil mi? Rabbim nasıl yaratırsın diyor ya Kur'an'da anlatılıyor. Nasıl yaratırsın diye soran da o. Evet. Ya Rabbi beni niye böyle imtihan ettin demiş. İsraili kaynaklarda böyle bir rivayet. Müthiş bir ders olduğu için anlatıyorum. Rabbimiz ya İbrahim buyurmuş. Hani bilir misin bir zamanlar bir kulumu günah işlerken görmüştün ve kahret ya Rabbi diye ellerini kaldırmış dua etmiştin. Ben de peygamber duasıydı reddetmedim ve kahrettim o kulumu. Fakat ya İbrahim, Rabbine, Rahman olan Rabbine bir kulunu kahrettirmek neymiş öğren diye öz yavruyun boynuna bıçak çektirdim.